Bölgede çalışan arkadaşlarım var. E, oradaki durumu çok daha net görüp e, ihtiyaçlarını belirten insanlarla saatlerdir telefonlaşıyorum. Hatay, Antakya, e, Belen bölgesi ve Adıyaman bölgesi özellikle bu konuda çok e, yardıma ihtiyacı var. Yani oralarda e, ekipmanlara ihtiyaç var. Yani biz buradan elimizden geldiği kadarıyla ekip arkadaşlarımızla, Emanet ailesi olarak kendi aramızda topladıklarımızla, karamel olarak hani gönderdiğimiz şeyler eyvallah tabii ki var. Ama onun dışında e, bu işi profesyonel olarak yapan e, kurum ve kuruluşlarımız var. Biz bunların e, duyurmak adına hikayelerimize de yer verdik, orada da paylaştık. Fakat e, bir an önce hani bu bölgede bizim bilmediğimiz ihtiyaçlar var. İş eldivenlerine, matkap delicilerine, e, ışıklara, yılan kameralara, hiltilere, jeneratörlere, e, spiral uçlara, spiral kesicilere ihtiyaçlar var. Yani biz bunları bilemiyoruz. Çünkü orada çalışan insanların ekipmana ihtiyacı var. E, bunları da bilmek ve ona göre yardım etmek adına daha profesyonel ellere bu işi teslim edip sadece verebileceğimiz desteği buradan göndermekle biz e, biraz da yük, yükümlü olabiliyoruz. E, bu konuda ses olmak istedim. Bu konuda e, insanlara bir şeyler duyurmak istedim. Onun için böyle bir canlı yayın yapma ihtiyacı doğdu. Biliyorsun zaten bunu seninle planlamıştık, e, konuşmuştuk. Çok daha teknik ihtiyaçlar var. Biz bunlara yetişebildiğimizde yetiştik, yetişemediğimizde de e, bir şekilde yardımlarımızla profesyonel ellerin alması için, ulaşması için e, bir birlik, beraberlik sesi olmak istiyoruz. Yani sanatçı büyüklerimiz de bunların öncüsü oldular, sağ olsunlar, çok daha güzel yerlere seslerini duyurabiliyorlar. Biz de onlara destek oluyoruz. Elimizden geldiği kadar destek oluyoruz. Kendi adımıza bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Fakat çok daha teknik e, ihtiyaçlar var. Bunun karşılanması adına bu işi profesyonelce yapıp doğru noktalara doğru zamanda ulaşabilecek ekiplere bu tarz destek verebilirsek çok daha mantıklı bir şey yapmış oluyoruz. Ee, herkesten Allah razı olsun yardımcı olmaya çalışan, bu iş için çırpınan, çünkü biz e, duyarlı bir milletiz. Bir araya geldiğimiz zaman çok güçlü e, bir topluluk oluyoruz. Dolayısıyla dünyadan da biz sesimizi dünyaya da duyurabildik. Çok şükür böyle imkanlarımız var. E, ben çok fazla mesaj, mail aldım. Almanya, Amerika, Dubai, buradan çok fazla insana ulaşabildik. Bunlardan çok güzel destekler sağladık. Bunları yönlendirdik kuruluşlarımıza. Dolayısıyla doğru yardımlar yapılmaya çalışılıyor. Ee, kimse kimsenin hassasiyetini sorgulamasın, bunu tırnak içerisinde belirtiyorum.
Kesinlikle.
Ee, evet, bunu özellikle belirtiyorum. Lütfen bir tarafa bırakalım her şeyi ve insanlara nasıl yardımcı olabiliriz buna odaklanalım. E, Türkiye Cumhuriyeti büyük bir devlettir ve bu devletin yardımcıları da fazladır. E, dolayısıyla biz kendimiz ne yapabiliyoruz ona bakalım.